Son videoların altına mutlaka yazın arkadaşlar. Video çok uzadı, artık P C kasmaya başladı. üç saat olmuş arkadaşlar. Şarjım kalmadı hocam, iş G O demiş. Senin şarjın kalmadı da benim de bilgisayar kasmaya başladı. Yani çok fazla yüklendik arkadaşlar. üç saat oldu yine yayın. Kaydediliyor çünkü arka planda bu yayın. P C'de bir yere kadar. Ee, birkaç e, şeyden, indikatörden ise bakarız. Evet, şişeye bir bakalım. Var mı? İndikatörden bir bakalım. Siz şöyle kenara alayım. Şişe arkadaşlar indikatöre göre destek seviyesine yüzde on yedi görünüyor. Yani yüzde on yediye kadar gelebileceği seviyesi varmış. Yani aşağıda görebileceği yeri varmış. Demek ki bu da birilerine biraz kazandırmış. Evet, yüzde on yedi aşağı, yukarıda da direnci varmış yüzde on bire kadar. Başka varsa bakalım arkadaşlar. Galatasaray'a indikatörden bakacaksınız. Tamam, bakalım. Doğru yazdım mı? Bir saniye. Galatasaray. Galatasaray arkadaşlar yukarıda yüzde on iki direnci varmış. Orada e, Orayı kırarsa üstte gidebileceği yerleri var tabii ki de. Orada direnci varmış. Aşağıda desteği çok önemli. Aşağıda arkadaşlar yüzde yirmi beş. Ha, bu primlendi zaten değil mi? Aşağıda yüzde yirmi beşe kadar desteği varmış arkadaşlar. Yani yüzde yirmi beşe kadar gelebileceği kötü seviyesi varmış ama bu geldi herhalde yukarı döndü bu. Yani biraz primlendi bu. Evet. Başka varsa bakalım. Yani yüzde yirmi beş kötü desteğine, iyi direncine de yüzde on ikisi var arkadaşlar. O zaten direncine yakınlaştın mı, eğer gidebileceği yeri varsa indikatör onu günceller zaten. Varsa birkaç hisse daha bakayım da. İş girişim yatırım ortaklığı, ona bakalım. İş girişim yatırım ortaklığı yüzde yirmi altı desteğine, yüzde otuz da direncine uzakmış. Yani aşağıda gelebileceği seviyesine yüzde yirmi altı, herhalde düşmüş çıkmış olabilir. Bir şey diyemiyorum. yüzde yirmi altı desteğinden kazandırmış yani yüzde yirmi altıya kadar. Ya yüzde yirmi altı düşecek, oradan değerlendirmek lazım. Ya da işte ona göre yüzde yirmi altıya teminatını ayırırsın. Daha sonra yukarıda yükseliş yapmak istediği bir yüzde otuzu varmış. Orayı bekle, o şartlarda bekleyebilirsin. Evet. Bir hisse daha alayım arkadaşlar. İş girişim mesela. İş, İ S G S Y. yüzde elli kazandırmış bak. Düştü bu çıktı. beş ellide desteği vardı. Değil mi? En son yüzde elli kazandırmış en son e, trendine göre, piyasadaki fiyatına göre yüzde elli kazandırmış. Ne güzel prim yapmış. Ben hatırlıyorum bu hisse on liralarda filandı değil mi? on lira, e, hatta on liranın altındaydı. dokuz on, sekiz liralarda geziyordu. Bak güzel kazandırmış mesela. E, gidebileceği yer primlenmiş yani. Bak burada primlenmiş diyor. Yani primle, biraz primli gibi geldi bana. Primli yani. Başka Dardanel. Biraz ekran küçük de arkadaşlar, büyüteyim mi? Ya da bir saniye şöyle yapayım. Yazdığım yer biraz küçük de gözükmüyor tabii. Dardanel'de arkadaşlar yukarıda, yani Dardanel primlenmiş arkadaşlar, iyi primlenmiş. Ee, aşağıda yüzde elli üç desteklerinden uzak diyor. Bugün de yükselmiş. Primli diyor şu anda.
Ya bundan sonra stop loss da beklemek lazım yani. Primlenmiş hisse. Öyle gösteriyor. Ne önerirsiniz demiş. Ben bir şey öneremem arkadaşlar. Ben yatırım danışmanı değilim. İsterseniz Gold ya da Platinum üyelik yaparak indikatörümden yararlanabilirsiniz. Burada hisselerin e, nereden desteğe, nereye kadar gelebilir, nereye gidebilir, ne durumda hepsini görüyorsunuz. Hisselerin, bütün hisseleri analiz edebiliyorsunuz. Gold ya da Platinum üye olarak faydalanabilirsiniz. İş Bankası'na kap haberi var. Nasıl yorumlarsınız? Ben okumadım ki onu. <laughs> Emrah şimdi. Ne, ne olayı devlete şey olacak filan. Geçecek filan. O, o, o haber mi? E ne olacak o banka yani? Onun bir değeri var. Devlete de geçse değeri var yani. Devlete geçecekse, eğer kötü bir şey olacaksa önceden primlenmiştir o. Primini yaptırırlar. Ondan sonra düşer filan. Yani hepsinin bir İş Bankası'nın sonuçta bir değeri var arkadaşlar. İpini başkası tutuyordu. Şimdi bir başkası tutacak. Yani ip, ipi tutan kişi değişecek ama sonuçta firmanın bir değeri var yani. Sonuçta işleyecek, işlemeye devam edecek. İş Bankası kapanmıyor ki yani. Çok ben bir şey olacağını zannetmiyorum yani. Piyasası neyse aynı şekilde devam eder. Orada bir spekülatif hareket yaptırabilirler. O olur yani. Başka bir dalgalanma olabilir. İşte haberlerden dolayı birileri panik yapar, birileri tam tersi düşünür. Feminizm indikatörden bakarsanız. Bakalım. İzmit Piston e, arkadaşlar ne diyor? Direncine yüzde on üç uzaklıkta, desteğine de ya yani biraz primlenmiş anladığım kadarıyla. Desteğinden de yaklaşık yüzde yirmi iki uzaklaşmış. Yani burada ben ne anlıyorum? Yani hisse biraz primli, desteğinden uzak diyor. Yani yüzde yirmi ikiye kadar bir teminat ayırırsan ya da oraları bekleyebilirsin diyor. Ee, ondan sonra yükselişini o şartlarda beklersen iyi olur diyor. Yani başka varsa bakalım. İzmit Piston yukarıda yüzde on üçü, aşağıda yüzde yirmi ikisi var yani. Yukarıya biraz yakın. Dikkatli olmak lazım. Ya aşağıda gelebileceği yerleri varmış. Hocam H L G O'ya hiç bakılmadı. Bakalım buradan o zaman.
H L G O'ya arkadaşlar aşağıda yüzde otuz sekiz, bakın çok primlenmiş bu benim anladığım kadarıyla. Desteklerinden biraz uzak ama yukarıda gidebileceği yeri de var. Bir o kadar da yukarıda var. Arada kalmış bu hisse. Ya buna teminat ayırmak lazım anladım ben. Anladığım kadarıyla. Teminat ayırmak lazım. yüzde otuz sekiz biraz primlenmiş çünkü. Yani yüzde otuz sekiz aşağıdan alınabilirmiş. Aldıysan da yani şu anda yarı yola gelmiş. Düzeltme yaparsa yine o yüzde otuz sekizi verebilir. İşte teminat ayırmak lazım. Burada önemli olan bu sıfır seviyelerinde yakalamak arkadaşlar. Geldiği zaman yakalamak yani. Ondan sonra bekleme geçiyorsun. Bir Bitcoin yapalım mı arkadaşlar? Ya Bitcoin, bir haber gördüm de Bitcoin ile ilgili e, yükselmiş filan. Biz e, yirmi beş binler demiştik. Dolar bazında. Gitti mi acaba oraya? B T C'ye bir bakalım ya. Yani yükselmiş bugün. dört nokta yetmiş bir. İyi primlendi. Evet. Şimdi Royal Halı'ya bakar mısınız demiş. Royal'e bir bakalım. Royal Halı desteğinden yüzde yirmi altı uzak, direncine de yüzde otuz ikisi varmış. Yani burada arkadaşlar ben şuna önem veriyorum. Ben desteğe bakarım, dirence değil. Önce alırken kazanmayı severim. Yani gidecek yeri ben şey yapmam yani. Önce desteğine gelsin, kötü yerine ben oradan alayım. Ondan sonra yukarıya bakarım. Burada iki tane strateji var. Bir alım stratejisi, bir satış stratejisi. İkisini birbirine karıştırmayacağım. Malın yoksa önce alım stratejisiyle malını alırsın. Ondan sonra aldıktan sonra bu sefer satmaya bakarsın. Yani aynı ticaret yapar gibi önce alırken pazarlık yapıyorsun. Alıyorsun, bir ele alıyorsun malı, bir rezervine koyuyorsun. Ondan sonra satarken de ona göre bir strateji uyguluyorsun. Yani satıyorsun ondan sonra. Ya burada önemli olan e, almak, alırken dikkat etmek lazım arkadaşlar. Evet. Direncinden yüzde otuz iki uzak diyor. Desteğine de yüzde yirmi altı uzak diyor bak. Bu da aralarda yani bu hisse. Dikkatli olmak lazım. Düzeltmeyle tekrar desteğine gelebilir mesela. Piyasadaki durumuna göre böyle. Başka varsa bir iki hisse daha bakalım. Sonra arkadaşlar dinlenelim biraz. Hafta sonu biraz istirahat edelim. Tuğçelik demiş. Tuğçelik'e de bakalım. Varsa dur bakalım Tuğçelik. Tuğçelik desteğinden yüzde yirmi uzaklıkta, direncinde yüzde on üç uzaklıkta. Yani yukarıda yüzde on üçü var, aşağıda yüzde yirmisi var. Yani biraz yüzde yirmi primlenmiş desteğinden. Yani yine de dikkatli olmak lazım. yüzde on bile yükselmiş olsa fark etmiyor. Yani desteğinden yükselmiş. Sonuçta gelmiş oraya, görmüş ve oradan yükselmiş.
Yani burada yapılması gereken yer şey e, alırken desteklerine para ayırmak, o sıfır seviyelerine. Sıfır ve altına düştüğü zaman böyle alım fırsatlarını yakalamak. Sumaş'ın suni tahtaya bakın hocam demiş. Tamam ama yarın bakarız ona, olur mu? Ben şimdi kafam yoruldu. Analiz yaparız ona. Yaparız, merak etme. Videonun altına yazın. Olur mu? İzmir Demirçelik. Bakalım. İzmir Demirçelik desteklerine yüzde on yedi uzaklıkta, direncine yüzde altısı varmış. Yani ilk en yakın direnci yüzde altı ama desteği yüzde on yedi arkadaşlar. Ya bu yüzde on yedi dip seviyeleri mevcut piyasaya göre. Ee, yüzde on yediye kadar teminat ayırmakta fayda var. Şu anda da on birler herhalde. İşte dokuz dokuz elli demiştik herhalde buna biz zaten, değil mi? Destekleri var. on ve dokuz elli değil mi? Öyle bir şey mi demiştik? İşte yüzde on yedi aşağıda gelebileceği seviyesinin önlemini almak gerekiyormuş arkadaşlar. Tukas demiş. Tukas'a da bakalım. Tukas desteğine yüzde on sekiz uzaklıkta. Yani yüzde on sekiz daha aşağı gelebilme potansiyeli varmış totalde. Yukarıda da yüzde on altı. Yani e, yukarısı da yüzde on altı, aşağıda yüzde on sekiz. Yani tam ortada kalmış. Tam ortada bu hissede. Şöyle yüzde sıfırlık bir hisse sormadınız yani. Şöyle desteğine gelmiş ise e, evet. Yani demek ki dokuz seksen ise bu hisse bir teminat ayrılsa aşağı fena olmaz yüzde on sekize kadar. Yani gelebileceği yerler oralarmış yani. Piyasaya göre, mevcut endekse göre. Evet. Kötü yeri de gösteriyor. Evet. G R N Y O. G R N Y O'ya bir bakalım. G R N Y O bir saniye, yanlış baktık galiba. G R N Y O desteğinden yüzde yirmi iki uzaklıkta, e, direncine de yüzde on altısı varmış. Yani bu da tam arada. Hemen hemen arada yani. Trendinin mevcuttaki e, trendinin böyle ortalarında. Yani yüzde yirmi ikiye kadar önlemini alıp daha sonra yukarıda yüzde on altılar o şartlarda beklenebilirmiş. Evet. Trend aralığı bu yani. Totalde yüzde otuz sekizlik bir trendin içinde bu. Yani hareket hacmi bu kadar. yüzde otuz sekiz totalde. Aşağıya yüzde yirmi ikisi kalmış. Yukarıya yüzde on altısı kalmış.
Yani bu da trendin ortalarında bir yerde demek ki orada destekte kalmış. Evet. Şimdi tamam, bugünlük bu kadar olsun mu arkadaşlar? Yarın devam ederiz. Olur mu? A K S A K S Y O'ya dün baktık biz. Dün çalışması vardı. Hocam R Y G Y O indikatör ne diyor? R Y G Y O. Bir de ona bakalım o zaman. R Y G Y O ne diyor? Aşağıda yüzde otuz iki. Çok güzel destek seviyesi var. Yukarıda da yüzde sekiz direnci var. Bu biraz primlenmiş. Biz R Y G Y O ne demiştik? Biraz primlenmiş bu. Yani yukarıda gidebileceği yeri var da aşağıdaki desteklerinden biraz uzaklaşmış. Yani alırken biraz geç kalmışsınız. Oraya teminat ayırmak lazım. Ya da oralara gelirse oralardan almak iyiymiş yani. Ya üç seksen dört liralarda desteği varmış işte bunun. üç seksen dört. altıda bir desteği varmış. üç seksen ve dört liraya kadar gelebilirmiş. Yani aynı şeyi burası da söylüyor. Yukarıda da altı altmış direnci varmış. Şu anda bu bantta hareket ediyor. Yani burada önemli olan arkadaşlar alırken kazanıyor olmak. Yukarıya değil aşağı bakacaksın. Önce aşağı bakacaksın. Aldıktan sonra yukarıya bakacaksın. Daha mal yok elinde, yukarıya bakıyorsun sen. Bakmayacaksın yukarıya. Aşağı bakacaksın önce. Ha, elinde mal varsa önce aldığın paraya bakacaksın. Kazık mı yemişim, yememiş miyim? İyi fiyattan mı almışım? Ondan sonra işte duruma göre değerlendireceksin. Bossa'ya baktık. Şimdi arkadaşlar peki bugünlük bu kadar olsun. Yarın devam ederiz, olur mu? Yine şeyden de bakarız. Ee, indikatörden de bakarız. Şimdi arkadaşlar ufaktan indikatörün tanıtımını da yapayım. Ee, indikatörümüz arkadaşlar bana özel bir tasarım. Ee, yıllardır benim hayallerimdeki tasarımım. Yani e, hisselere e, mesela e, borsaya girdiniz. Hisselerin e, şeyini bilmiyorsunuz. Piyasa değerini. İndikatör size aşağıda ve yukarıda destek ve direnci olmak üzere piyasadaki fiyat aralığını size e, tespit edebiliyor. Analiz yapıyor, tespit edebiliyor. E, herhangi hangisi nereden aldığınızı, ne kadar desteğinden uzaklaş, uzaklaşmış, yani düzeltme yaparsa nerelere gelebileceği ya da giderse yukarıda hangi dirençlerine takılabileceği, bu bilgileri veriyor arkadaşlar. Yani hiç borsadan anlamayan bile çok rahat bir şekilde kullanabilir. Artı arkadaşlar indikatörümüzün şöyle bir özelliği var. Ee, Buradan tercih edebiliyorsun. otuz hissesi, yüz hissesi, işte tüm hisseler. E, ve desteğine gelen hisseleri tespit edebiliyorsun buradan. Mesela buradan tüm hisseler diyorsun. Tüm hisseleri çıkartıyor sana ve buradan sıralama yapıyorsun. İstersen A'dan Z'ye, istersen desteğine göre, istersen direncine göre, istersen yükselişine göre hepsini gösteriyor. Desteğine, direncine göre. Yani e, hangi hissenin nerede olduğunu buradan tespit edebiliyorsun. Yani buradan sepet de yapabilirsin kendine herhangi bir hisse. Bütün hisseler var arkadaşlar. Bütün hisseler var. Hangisi hoşuna gidiyorsa kendine sepetini yaparsın, paranı kazanırsın yani. Evet. E, bunun için ne yapmak gerekiyor? Ben Gold ve Platinum üyelerim vardı biliyorsunuz. O, o arkadaşlarımıza ben halihazırda olan üyelerime e, takdim ettim. Onlara veriyorum yine. E, YouTube üzerinden üyelik yapabiliyorsunuz ya da e, borsacı selim nokta com adresim üzerinden dilerseniz sayfamı ziyaret edebilirsiniz. E, sabrederseniz güzel paralar kazandırır. E, arkadaşlar e, evet. E, çok başarılı. Buradaki nokta atışlarımızla aynı zaten indikatörümüz. Peki arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Yarın isterseniz e, aynı saatte tekrar görüşebiliriz arkadaşlar. yirmi birde. Beğenilerimiz çok az yalnız arkadaşlar. Bu konuda desteğinizi bekliyorum. Beğenilerimizi biraz arttıralım. Ee, yarın aynı saatte görüşeceğiz arkadaşlar. Ne demiş arkadaşımız? Adam akıllı bir hisse bakmadınız. Hep antin kuntin hisselere bakıyorsunuz demiş Hasan. Tire martı gözaltı pazarı demiş. Ya Hasan, o hisseleri siz soruyorsunuz, ben bakıyorum yani. Sormayın o zaman. Adam akıllı hisse sor, öyle cevap vereceğim yani. Sen sor o zaman adam akıllı hisse. Burada ne sorulursa ona bakıyoruz biz. Senin de söylediğin laf yani. Tatlı kardeşim, Hasan kardeşim. Çok tatlısın. Evet. Peki yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Son videonun altına hisselerinizi yazabilirsiniz. Ee, e, oradan ben not aldırıyorum zaten. En çok e, sorulan hisseleri oradan not aldırıyorum. Artı e, özellikle belirtirseniz uzun zaman geçtiğini onlara öncelik veriyoruz. Ee, hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları. Ee, teşekkür ederim. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Hayırlı geceler.